Şimdi elimizde bir tane uydu alıcısı var. Skytech. Şimdi bu uydu alıcısında kendi normal LED ekranı, display ekranına görüntü gelmiyor. Açtık cihazı. Cihazın içinde bir tane sürücü devresi var. Yani SMPS devresi. SMPS devresinde şu kondansatör, bir de bu kondansatör şişmiş. Şiştiği için de sürücü devresi çalışmıyor. Biz az önce bu kondansörle bu kondansörü değiştirdik. Yeni kondansör taktık. Yeni kondansör taktıktan sonra şöyle bir testini yapalım.
Kabloyu sökeceğiz.
Ha, kabloyu söktük mü? Şu an açık mı? Kapalı. Şimdi kablosunu takıyoruz. Bismillah diyoruz. Açıyoruz ve evet arkadaşlar, şu an canavar gibi çalıştı. İşlemi yaptık. Sürücü devresini tamir ettik. Ve bir cihazımızda yine 1 lira harcamadan eski parça taktım bu arada. Bununla tamir ettik.